Kıs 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 kıs. Hani oğluma? Tut. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kar yağdı. Bugün katları koyuna koyurmadım. Biraz dinlensin diye e, koyunları da geç bıraktık. Koyunlarda şu an kardeşim var. Şu e, karşı tarafta, o mahallede. Bizim bu taraf kar. Kattar. Oğlum. Verdin mi yalını? Kattar efsane arkadaşlar. Benim gözümde efsane. Tut oğlum. Şu kirişi görüyorsunuz. O fırtınadan kalan bir hatıra. Fırtınayı biliyorsunuz. Çok psikopattı. Zincire vuruyordu. Yani düşün yani kirişi bile e, şey yapmış, zarar vermiş kirişe. Kattar. Gel oğlum gel gel gel. Kattar. Kattar arkadaşlar, dışarıdan bir e, insan falan gelse, daha önce böyle ilk getirdiğim zamanlarda bunu yapmıyordu. E, havlıyor, yani duyuruyor. Çocuk olduğunda da üzerine gidiyor. Ama adamcılığı yok bildiğim kadarıyla, ama bu zamana kadar böyle bir şey olmamıştı. Ama Gattar'da bir değişiklik var. Son zamanlarda kapıda veya koyunun içinde e, adamcı olmaya başladı. İçgüdüsel olarak yani benimsiyor muhtemelen. Benimsediği için, Gattar'ın koruma alanına girdiği için tepki veriyor. Biraz üşümüş sanki ama kulübesi iyi, yeri iyi yani. Üşüdün mü lan? Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.